Bugünkü ürünümüz KochChemie'nin oto şampuan ve KochChemie'nin konsantre cilası. Tabi yardımcımız Ahmet onu unutmuş, acemilik. Aslında tanıtacağımız ürün bugün KochChemie'nin konsantre cilası. Şampuan videoları falan mevcut. Ama merak edilen nokta bu KochChemie'nin cila olacak. Arabamız temiz gibi görünse de jantlardan ve lastiklerden anlaşılacağı gibi bayağı bir tozlu durumda. Bu cila hakkında biraz bilgi verelim. 1'e 10 oranında söyleniyor ama Türkçe kullanım talimatı olmadığı için biz Almanya'dan destek aldık ve yeğenimize 50 euro tercümanlık parası ödedik. Birazdan uygulamayı yapacağız. Uygulamayı yaparken de detayları anlatacağız. Birazdan görüşmek dileğiyle.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
3 kapak göz kararı şampuanımızı köpürtüp uygulamaya başlayacağız.
Daha önce Gyeon'un Foam Q2M şampuanını kullanıyorduk. Hala şampuanımız mevcut. Ama fiyatların aşırı yükselmesinden dolayı son zamanlarda alternatif ürünler aradık. O yüzden KochChemie'ni tercih ettik. KochChemie Gyeon'a göre biraz daha hesaplı. Ama Gyeon kötü bir firma değil. Gayet güzel, başarılı, kaliteli bir firma. Ona istinaden deneyeceğiz KochChemie'ni. Fiyat farkı çok abartılı, fiyat kalite farkı çok abartılı değilse KochChemie'ni tercih edeceğiz. Ama kalitede fark varsa Gyeon'a tekrar döneceğiz. Tabii birçok şey kullandık. Bu arada farklı markalar da kullandık. Meguiar's kullandık. Sonax kullandık. Hepsini test ettik. Bunları karşılaştıracağız. Kesinlikle güneşte uygulama yapmayın. Hiçbir ürün güneşte uygulanması uygun dense de ben tavsiye etmiyorum. Çünkü yaptığınızda boya yüzeyinde köpükler, kimyasallar, bu köpüklerin akma lekeleri iz yapabiliyor.
Je remue le ciel, jour la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences? Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Pour ma douce souffrance. Je remue le ciel, jour la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour revient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 Que d'espérance sur ce chemin, ton absence. J'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brille vide de sens. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel.
Hemen Protector Wax'ımızı deneyeceğiz. Dediğim gibi <laughs> tercüme ettirmeye 50 euro verdik. 1 litre suya 30 cc yazıyor. Yani söylendiği. Hemen yapılan karışımı hemen kullanın diye yazılmış. Muhtemelen kimyasallar biraz fazla. Biz tabi 25 milimlik bir şırınga kullanıyoruz buna. Tam da 1 litre değil. 750 milimlik bir cam sil şişesi. Satıcı firmamız bize bunun için ölçekli bir karışım göndermiş olsaydı daha da güzel olurdu. Arabamızı köpükledik, duruladık. Islak olarak uygulanacak. Aslında biz bu ürünü 4 gün önce denedik şu beyaz arkadaşın üzerinde. Avensis'in üzerinde. Başarılı bir uygulama oldu. Kaygan ve bir parlaklık söz konusu. Uygulamayı yaparken rüzgarsız bir havada yapın. Yüzünüze gözünüze temas ettirmeyin. Tabii biz bugün şansımıza hava rüzgarlı. Onun için kendimizi baya baya bir sakınacağız. İlk önce çok az bir güneş gören yerimiz var. Orada uygulamayı yapıyoruz ki uygulamayı yaptıktan sonra biraz beklemesi gerekiyor. Güneş gören yer hızlı kuruyacağı için biz diğer yerleri yaparken orası kuruyacak ve durulamaya geçeceğiz. Kullanım talimatında plastik aksamlarda, piyano bileklerde ve camlarda herhangi bir tahribat söz konusu değil. Aracınızın her tarafına istediğiniz gibi sıkabilirsiniz. Bu hazırlamış olduğunuz karışımı da komple bitirmeniz, bekletmemeniz sizin ve aracınızın faydasına olur. Bekletmeyin yazıyor çünkü. Yapılan karışım hemen uygulanması gerekiyormuş. Tabii biz sıkarken biraz da rüzgarın azizliği malum. Sıktığımız ürünün rüzgarla dağılıyor.
Aslında 750 milimlik bir cam şişesi hayli fazla geliyor. Fazla fazla sıkmama rağmen. Ama kullanım talimatına uyacağım ve mevcut kalanı bekletmeyeceğim. Biraz bekleyeceğiz, bir iki dakika. Öyle yazıyor. Güneş gören taraftan durulamaya başlayacağız. Bezle kurulamıyorsunuz. Sade suyla akıtıyorsunuz. Ve ondan sonra fiber bezinizle aracınızı kurulamaya. Bu ürünü sadece camlarda kullanıyorum. Kaporta aksamında kullanmıyorum. Her ne kadar çizmez olsa da cesaret edemiyorum işte.
Aracımızı kurulama işlemi bitirdik. Ürün hakkında son bilgileri verelim. Ürünümüz gayet başarılı. Silerken ve kurularken araçta güzel bir, malum kırmızı güneşi görünce soluk bir renk almaya başlıyor. Kayganlık hissi uyandıran, rahat silmenizi ve aracınızdaki ıslak görünüm, yansıma görünümünü veren bir ürün olarak karşınıza çıkıyor. Camdaki kireç lekelerinde de biz bir artılar gördük. O yağmur damlalarından kalan piyano bileklerde lekelerimiz vardı. Camlarda lekelerimiz vardı. Şu anda cam tavanı görüyorsunuz. Yansıma farkı. Daha önceki cilalı ürünlerde de Sonax, Meguiar's ve benzeri ürünlerde kullandık. Ama bu başarıyı elde edemedim. Tabi araç üstündeki kalıcılık derecesi ne kadar olur onu bilmiyorum. Ve bu uygulamayı yaparken bilmem görebiliyor musunuz? Aracımda farkında olmadan insanların çizdiği çizikleri fark ettim. Pürüzsüz bir şekilde kayıyor. Umarım toz tutmaz. Benim için en önemli olan şey toz. Jantlara da uyguladık. Jantlar krom, piyano bilek görünümlü siyah. Onlarda da fark oldu. Matlaşmıştı. Bugünkü videomuzda size iki ürün tanıttık. Koch Knoch'un hızlı cilası ve oto şampuanını, Power Wax ve Nano Magic şampuanı tanıttık. İki ürün birden tanıttık. İki ürün de başarılı. Olumsuz yanları yok. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir dahaki ürünümüzde Meguiar's'ın jant balata tozu temizleyici ürününü deneyeceğiz. Yeni ürünleri de inşallah test ederek size tanıtacağız. İyi günler.